Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün elimizde çok popüler bir konu ve önemli bir kaynak var. Tony Buzan'ın Alfa Yayınlarından çıkan Hızlı Okuma kitabı. Kitabın kendisine, içindekiler kısmına bakacağız. Bazı alıntılar üzerinden gideceğiz. Bir de notlarımız arasında Hacı Veli Torun'un öğrenme süreçlerine dair olumlu yaklaşımları var. Yeri gelirse ona da bir dokunuruz belki. Peki, amacımız ne burada? Yani bu kaynaklardan sizin için en çarpıcı bilgileri nasıl çıkarırız? Teknikleri nasıl damıtırız? Hızlı okuma denen şey gerçekten işe yarıyor mu, nasıl çalışıyor? Ve en önemlisi, siz kendi okuma hızınızı, anlama kapasitenizi geliştirmek için buradan ne alabilirsiniz? Hani o klasik daha çok oku tavsiyesinin biraz ötesine geçelim diyoruz. İşin mekaniğine, potansiyeline bakalım. Hadi başlayalım. Buzan bize neler anlatmış? İlk soru şu tabii, neden hızlı okuma? Yani neden böyle bir şeye ihtiyaç duyalım? Kitabın başında sıralanan hedefler var, oldukça da iddialı görünüyor. Okuma hızını kökten arttırmak. Tamam, bu zaten başlıkta var, onu anladık. Ama aynı zamanda diyor ki, okuduğunu anlamayı geliştirmek. Yani olay sadece sayfaları hızla çevirmek değil anlaşılan. Göz ve beyin işlevini daha etkili kullanmak, kelime dağarcığını, genel bilgiyi arttırmak, zaman kazanmak, hatta özgüven kazanmak. Valla bunlar büyük vaatler. Gerçekten mümkün mü sizce?
Yani ilk bakışta biraz pazarlama gibi durabilir tabii ama kitabın temel argümanı bu hedeflerin aslında ulaşılabilir olduğu yönünde. Hatta editörün ön sözünde Heinz Norden, Buzan'ın yaklaşımını bilgiye hakim olmak isteyenler için bir pusula gibi tanımlıyor. Aslında Buzan'ın yaptığı şey öğrenme ve okuma sürecini biraz daha hani basitleştirip beynin ve gözün doğal kapasitesini daha iyi kullanmayı öğretmek. Norden'ın bahsettiği o akıl almaz hızlar var ya, işte günde 3 gazete, haftada 25 bilimsel dergi, 2-3 kitap.
Evet, kulağa inanılmaz geliyor.
Evet, fantastik gibi ama Buzan bunun potansiyel olarak mümkün olduğunu savunuyor. Tabii ki bu ciddi bir pratik ve teknik uygulama gerektiriyor, onu da söylemek lazım. Buzan'ın kendi hikayesi de ilginç bir başlangıç noktası aslında. 14 yaşındayken okuma hızının dakikada sadece 213 kelime olduğunu öğrenince bir hayal kırıklığı yaşıyor. Öğretmeni de diyor ki, ya 200 kelime civarı normal, bunu aşmak zor ama sınıfta başka bir öğrenci 314 kelime okuyor. İşte bu onu düşündürüyor. Yani normal kabul edilen şey aslında potansiyelin çok altında olabilir mi diye sorgulamaya başlıyor.
Doğru.
Ve şu sonuca varıyor. Hız dediğimiz şey zeka yani IQ veya gözün fiziksel yapısıyla doğrudan alakalı değil, daha çok edinilmiş alışkanlıklar ve doğru tekniklerle ilgili bir durum.
Hatta ilginç bir keşfi daha var. Fiziksel egzersiz, yani aerobik yapmanın sadece bedeni değil, zihni ve dolayısıyla okumayı da olumlu etkilediğini fark ediyor.
Aa, o çok ilginçmiş. Aerobik ve okuma hızı. Bu bağlantıyı pek düşünmemiştim.
Evet, pek çoğumuzun aklına gelmez sanırım.
Peki kitap sizi hemen bir başlangıç testiyle karşılıyor anladığım kadarıyla. Mevcut durumunuzu bir röntgenini çekiyor gibi 20 tane evet hayır sorusu varmış. Ne tür sorular bunlar? Mesela dakikada 1000 kelime okumak imkansızdır gibi mi yoksa tam tersi mi?
İki türden de ifadeler var testte. Mesela sizin dediğiniz gibi potansiyeli sorgulayan bir soru. Dakikada 1000 kelimenin üzerinde okuma hızı mümkün müdür?
Hı hı.
Ama aynı zamanda hani çok yaygın ama Buzan'a göre yanlış olan inanışları ölçen sorular da var.
Mesela?
Şöyle şeyler, daha iyi anlayabilmek için yavaş ve dikkatlice okumalıyım veya okurken her kelimeyi içimden seslendirmeliyim ya da okuduğum her şeyi %100 anlamalı ve hatırlamalıyım gibi. Bunlar çok tanıdık geliyor, değil mi?
Evet, bayağı yaygın düşünceler bunlar. Peki bu testin amacı ne o zaman? Sadece hızımızı görmek değil herhalde.
Kesinlikle değil. Asıl amaç hızlı okumanın önündeki o zihinsel engelleri fark etmenizi sağlamak. Buzan diyor ki, ideal durumda bu 20 sorudan sadece ilkine, yani 1000 kelime üzeri mümkün mü sorusuna evet demelisiniz.
Sadece birine mi?
Evet, diğerlerine verdiğiniz her evet aslında sizin hızlı okuma potansiyelinizi sınırlayan bir önyargı ya da yanlış kanı demek. Mesela o yavaş okumanın anlamayı arttırdığı inancı. Bu belki de en yaygını ve en güçlüsü.
Hı hı.
Veya okurken kelimeleri içinden tekrar etme, yani alt seslendirme zorunluluğu hissi ya da o %100 anlama takıntısı. Bunlar farkında bile olmadan hızımızı ve anlama verimliliğimizi düşüren hani mental frenler gibi. Kitap boyunca da Buzan bu yanlış inanışları tek tek ele alıp çürütmeye çalışıyor zaten.
Anladım. Önce zihni bir temizlemek gerekiyor yani. İyi bir başlangıç noktası. Peki işin mekaniğine gelelim biraz. Okurken gözlerimiz tam olarak ne yapıyor? Sanki böyle bir film şeridi gibi akıyor, değil mi satırlar? Kitabın Gözlerinizin Şaşırtıcı Gücü bölümü bunu mu anlatıyor?
Tam olarak öyle değil aslında. Yani gözlerimizin satır üzerinde pürüzsüzce kaydığı hissi bir yanılsama. Buzan, gözlerimizi bilinen en büyüleyici optik araçlar olarak tanımlıyor ki bence de haklı. Gerçekte olan şey şu, gözlerimiz metin üzerinde küçük, ani sıçramalarla ilerliyor, bunlara sakkad deniyor.
Sakkat.
Evet, sakkat. Her sıçramanın sonunda da çok kısa bir an duraklıyorlar. İşte bu duraklama noktalarına da fiksasyon yani sabitleme diyoruz. Kelimeleri veya kelime gruplarını algıladığımız anlar tam da bu fiksasyon anları.
Hmm.
Kitaptaki bir şekil, şekil 4A bunu güzel gösteriyor.
Yani okuma zamanımızın asıl büyük kısmı hareketle değil, bu minik duraklamalarla geçiyor aslında.
Sıçrama ve duraklama. Anladım. Peki ya geri dönmeler? Hani bazen bir kelimeyi veya cümleyi anlamayınca başa dönüyoruz ya, ona ne diyor kitap? Ve hızlı okuyan birinin göz hareketleri yavaş okuyana göre nasıl farklı?
O geri dönmelere regresyon deniyor. Yavaş okuyanlar genellikle kelimeleri tek tek algılamaya çalıştıkları için ve anlam bütününü kurmakta zorlandıkları için daha sık regresyon yapıyorlar.
Mantıklı.
Hızlı okuyucunun farkı ise temelde iki noktada ortaya çıkıyor. Birincisi, her fiksasyonda, yani her duraklamada tek bir kelime yerine anlamlı kelime gruplarını algılayabiliyorlar. Mesela 3, 4, hatta 5 kelimeyi birden.
Vay canına.
Buna genişletilmiş görüş alanı diyebiliriz belki. İkincisi, anlam akışını daha iyi takip ettikleri için çok daha az regresyon yapıyorlar. Kitaptaki diğer bir şekil, şekil 4C, tam da bunu gösteriyor. Daha az sayıda fiksasyon noktası var, bu noktalar arası daha geniş ve neredeyse hiç regresyon yok. E sonuç ne? Daha az duraklama, daha az geri dönüş eşittir daha yüksek hız.
İşte şimdi en kritik noktaya geldik gibi. Hızlanınca anlama düşmez mi? Bu insanların en büyük korkusu değil mi? Tamam hızlanırım ama hiçbir şey anlamam ki diyen çok kişi vardır eminim. Buzan buna ne diyor?
Bu gerçekten de en yaygın endişe ve Buzan'ın en radikal karşı argümanlarından biri de tam burada devreye giriyor. Diyor ki, hayır, tam tersi. Belli bir hıza ulaştığınızda, mesela dakikada 400 kelimenin üzerine çıktığınızda anlama seviyeniz düşmek yerine artabilir bile.
Artabilir mi? Nasıl yani?
Şöyle açıklıyor, beynimiz bilgiyi tek tek kelimeler halinde işlemek üzere tasarlanmamış. Anlamlı fikir bütünleri, yani chunk dediğimiz yapılar halinde işlemeye daha yatkın. Çok yavaş okuduğunuzda beyne bilgi akışı o kadar yavaşlıyor ki beyin bir süre sonra sıkılıyor, dikkati dağılıyor ve kelimeler arasındaki bağlantıları kurmakta zorlanıyor.
Evet, dikkat dağılması sorunu.
Aynen. Hızlandıkça fikirler arasındaki akış daha belirgin hale geliyor, beyin daha aktif ve odaklı kalıyor. Bu da anlamayı kolaylaştırıyor. Tabii ki bu kontrolsüz bir hızlanma değil, teknikleri doğru uygulayarak ulaşılan bilinçli bir hızdan bahsediyoruz.
Bu gerçekten ezber bozan bir iddia. Hızlanmak anlamayı artırabilir demek. Peki bu hızlı okuma teknikleri ne zaman çıkmış ortaya? Yeni bir şey bu yoksa bir geçmişi var mı? Kitabın Hızlı Okuma Tarihi bölümü buna mı odaklanıyor?
Evet ve kökeni oldukça şaşırtıcı aslında. Hızlı okuma dediğimiz şeyin temelleri okumayla hiç ilgisi olmayan bir alanda atılmış, askeriyede.
Askeriyede mi?
Evet, Birinci Dünya Savaşı sırasında pilotların çok kısa anlarda dost ve düşman uçaklarını ayırt edebilmesi çok kritikmiş.
Bu amaçla takistoskop diye bir cihaz geliştirmişler. Bu cihaz görüntüleri milisaniyelerle ölçülen sürelerde ekrana yansıtıyormuş.
İlginç.
Ve deneyler şunu göstermiş, insan gözü ve beyni sandığımızdan çok daha kısa sürelerde görsel bilgiyi algılayıp işleyebiliyor. İşte bu keşif, yani görsel algı hızımızın potansiyeli daha sonra okuma alanına uyarlanmış. Kitaptaki grafikler de takistoskop eğitiminin okuma hızını nasıl dramatik şekilde arttırdığını gösteriyor. Yani temel fikir gözün algı hızını eğitmek üzerine kurulu. Kitapta bahsedilen dünya rekorları da var. Sean Adams dakikada 3850 kelime gibi. Potansiyelin sınırlarını zorluyor adeta.
Vay be, 3850 kelime, inanılmaz. Savaştan okumaya uzanan bir yolculuk yani. Enteresanmış. Peki, bu potansiyeli ortaya çıkarmak için ne gibi somut teknikler öneriyor Buzan? Şu parmakla veya kalemle takip etme olayı var mesela. Bölüm 6'da gözlerin yönlendirilmesi diyor. Bu kadar basit bir şey gerçekten işe yarıyor mu? Biraz ilkokul tekniği gibi gelmiyor mu kulağa?
İlk başta öyle gelebilir tabii ama arkasında sağlam bir mantık var aslında. Parmağınızı veya bir kalemi bir kılavuz olarak kullanmak neden etkili? Birincisi, gözün o doğal ama verimsiz olan başıboş sıçrama, sakkat ve duraklama, fiksasyon eğilimini disipline ediyor. Kılavuz gözünüze net bir yol sunuyor.
Hı hı.
İkincisi, o sinir bozucu geri dönmeleri yani regresyonları ciddi ölçüde azaltıyor. Çünkü gözünüz sürekli ileriye doğru giden bir şeye odaklanıyor. Üçüncüsü, dikkatinizin dağılmasını engelliyor. Gözünüz kılavuzu takip ederken zihnimizin başka yerlere kayması zorlaşıyor.
Evet, odaklanma önemli.
Kesinlikle. Dördüncüsü ise bilinçli olarak daha hızlı ve ritmik bir tempo belirlemenize olanak tanıyor. Parmağınızı hızlandırdıkça gözünüz de ister istemez ona ayak uydurmaya çalışıyor. Yani evet, basit görünüyor belki ama mekanik olarak göz hareketlerini optimize etmenin en temel yollarından biri bu.
Anladım, yani gözü terbiye etmek gibi bir şey bu. Peki sadece göz hareketleri mi önemli? Beynimizin çalışma şekli bu işin neresinde? Kitapta sağ ve sol beyin loblarından, zihin haritalarından ve şu meşhur unutma eğrisinden falan bahsediliyormuş. Bunların hızlı okumayla bağlantısı ne?
Bağlantı çok güçlü. Buzan, beynimizin iki yarım küresinin farklı ama birbirini tamamlayan işlevlerini vurguluyor sık sık. Sol beyin daha çok mantık, analiz, kelimeler, sayılar, sıralama gibi işlerde, sağ beyin ise ritim, renk, hayal gücü, boyut algısı, bütünsel bakış gibi konularda daha baskın, biliyorsunuz.
Evet.
Geleneksel okuma genellikle sol beyni daha fazla çalıştırıyor. Ancak Buzan'a göre etkili öğrenme ve hızlı okuma beynin her iki tarafını da aktif olarak kullanmayı gerektiriyor.
İşte zihin haritalama, mind mapping tekniği tam da burada devreye giriyor.
Ha evet, zihin haritaları.
Zihin haritaları, bilgiyi sadece lineer metin olarak değil, anahtar kelimeler, renkler, görseller ve dallanan bağlantılarla, yani beynin sağ lobunu da işin içine katarak organize etmenizi sağlıyor. Bu hem anlamayı güçlendiriyor hem de hatırlamayı acayip kolaylaştırıyor. O bahsettiğiniz öğrenmeden sonraki hafıza kaybı meselesi ise hepimizin kabusu olan unutma eğrisine dikkat çekiyor. Öğrendiğimiz yeni bilgilerin yaklaşık %80'ini ilk 24 saat içinde unutuyormuşuz.
%80 mi? Çok yüksek.
Evet, maalesef öyle. Bu gerçek, hızlı okumanın sadece bilgiyi hızlıca almakla ilgili olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda onu kalıcı kılmak için aktif stratejiler gerektiğini de anlatıyor. Düzenli tekrar yapmak ve zihin haritaları gibi tekniklerle bilgiyi işlemek, bu unutma eğrisine karşı koymanın yolları olarak sunuluyor kitapta.
Anladım. Yani hızlı oku ama sonra da zihin haritası gibi bir teknikle o bilgiyi işle ve ara sıra tekrar et ki unutmayasın. Mantıklı geldi. Peki tüm bu teknikleri uygularken fiziksel ortamın bir önemi var mı? Yani nerede nasıl okuduğumuz fark eder mi? Bölüm 5 bu konuya mı ayrılmıştı?
Kesinlikle fark eder ve bu genellikle ihmal edilen bir konu bence de. Buzan, ideal hızlı okuma koşullarını bayağı detaylı anlatıyor. Mesela okuma pozisyonu. Kambur durmak yerine dik oturmak, sırtı desteklemek sadece rahatlık meselesi değil. Beyine daha iyi oksijen gitmesini sağlıyor. Bu da zihinsel performansı artırıyor.
Doğru.
Aydınlatma çok önemli. Yetersiz ışık gözü yorar, hızı düşürür. Materyali doğru uzaklıkta tutmak, yaklaşık 46 santim öneriyor kitap, göz kaslarının gereksiz zorlanmasını önler. Ve tabii ki en büyük düşmanlar, dikkat dağıtıcı unsurlar. Gürültü, telefon bildirimleri, sürekli bölünen bir ortam.
Evet, telefon.
Veya günün en yorgun olduğunuz saatinde okumaya çalışmak, yani yanlış zamanlama. Bunların hepsi konsantrasyonu baltalar. Dolayısıyla hem hızı hem de anlamayı olumsuz etkiler. Yani en iyi performansı istiyorsanız sadece tekniğe değil, okuma yaptığınız çevreye ve kendi fiziksel durumunuza da özen göstermeniz gerekiyor.
Bu noktada belki de başta bahsettiğimiz Hacı Veli Torun gibi isimlerin vurguladığı o olumlu öğrenme ortamı kavramıyla bir paralellik kurabiliriz sanki. Yani sadece teknik değil, öğrenme deneyimini çevreleyen koşulların bütününün önemli olduğunu anlıyoruz buradan.
Çok güzel bir bağlantı kurdunuz. Evet, öğrenme sadece zihinsel bir aktivite değil sonuçta. Fiziksel ve çevresel faktörlerden de etkilenen bütünsel bir süreç.
Buzan'ın fiziksel koşullara yaptığı vurgu da tam olarak bunu destekliyor aslında. Olumlu ve destekleyici bir ortam yaratmak, öğrenme potansiyelini açığa çıkarmada gerçekten kritik bir rol oynayabilir.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. Tony Buzan'ın hızlı okuma yaklaşımı bize diyor ki, birincisi, yavaş okumak daha iyi anlamak anlamına gelmez, hatta tam tersi bile olabilir.
Evet, bu önemli bir nokta.
İkincisi, gözlerimiz sandığımızdan çok daha hızlı algılayabilir ve bunu eğitmek mümkün.
Aynen.
Üçüncüsü, parmakla takip gibi basit görünen teknikler göz hareketlerini optimize etmede işe yarayabilir.
Hı hı.
Dördüncüsü, beynimizin her iki lobunu kullanmak ve zihin haritaları gibi tekniklerle bilgiyi işlemek, anlamayı ve hatırlamayı güçlendirir.
Kesinlikle.
Ve son olarak tüm bunları yaparken doğru fiziksel koşulları sağlamak da performansı etkiler. Yani özetle bu öğrenilebilir bir beceri, doğuştan gelen bir yetenek değil.
Aynen öyle. Temel mesaj bu. Potansiyeliniz var ve bu potansiyeli doğru teknikler, doğru zihniyet ve tabii ki tutarlı pratikte açığa çıkarabilirsiniz. Göz kaslarını eğitmek, yeni alışkanlıklar kazanmak zaman alacaktır şüphesiz. Bu bir gerçek. Ama Buzan'ın sunduğu bu çerçeve, bu yolculuğa nereden başlayacağınıza dair oldukça net bir harita sunuyor bence. Bu analizimiz de umarım sizin için o haritanın okunmasına bir başlangıç noktası olmuştur.
Bitirmeden önce size üzerinde düşünecek bir şey bırakalım o zaman. Buzan'ın temel iddiası neydi? Çoğumuzun beyin ve göz kapasitemizin çok küçük bir kısmını kullanarak okuduğumuzdu. Bir an için düşünün, eğer mevcut anlama seviyenizi koruyarak, hatta belki de artırarak okuma hızınızı ikiye, belki üçe katlayabilseydiniz, bu durum işinizde, eğitiminizde veya sadece kişisel gelişiminizde neleri değiştirirdi? Şöyle düşünün, günde fazladan bir saatiniz olsa ne yapardınız? Haftada bir kitap daha bitirebilseniz, ilgi alanlarınızda çok daha hızlı derinleşebilseniz. Bu olasılık üzerine düşünmek bile başlı başına motive edici değil mi sizce de?